Forex'in doğru adresi FXTCR'ye hoş geldiniz. İlk olarak gündemin öne çıkan gelişmelerine hep birlikte göz atalım. Teknik olarak mali uçuruma düşen Amerika Birleşik Devletleri'nde Temsilciler Meclisi, Amerikalı işçilerin çoğunun vergi artışlarının önlenmesine yönelik planı onayladı. Bakır fiyatları Amerika Birleşik Devletleri'nde Temsilciler Meclisi'nin ABD çalışanlarının büyük bölümü için vergi artırımlarını engelleyen yasayı onaylamasının ardından talep artışı beklentilerinin güçlenmesi sonucu 2 haftanın zirvesine çıktı. Kurşun fiyatları da 15 ayı aşkın sürenin en yüksek seviyesine tırmandı. Çin'de dün açıklanan imalat sanayi göstergesi, imalat sanayinin 3. ay ard arda genişlediğini gösterdi ve bu durum dünyanın en büyük bakır kullanıcısında toparlanmanın 2013 yılına genişleyeceğine yönelik işaretlere katkıda bulundu. Günün ekonomi takviminde takip edilmesi gereken verilere baktığımızda Euro bölgesi imalat endeksi, Almanya tüfe rakamları, Amerika Birleşik Devletleri inşaat harcamaları ve imalat sanayi endeksi verilerini görüyoruz. Şimdi Euro dolar analizimize geçelim. 1.32.79'dan işlem gören Euro doların saatlik grafiğine baktığımızda desteğin 1.32.30, direncin ise 1.33.07 seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bollinger'in üst bandında olan 1.32.90, 1.33 seviyelerinden satış baskısıyla karşılaşan Euro dolar paritesinde 1.33 seviyesinin tekrar denenebileceğini söyleyebiliriz. Eğer 1.33 seviyesi tekrar denenip kırılamaz ise kısa vadede ilk destek 1.32.50, ardından ise 1.32.30 seviyesi olarak görünüyor. Bugünkü güne başlangıç analizimiz bu kadar. Günün ilerleyen saatlerindeki gelişmeleri ve analizlerimizi fxtcr.com adresinden takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.